Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır güncellemesinin, sıfır yerçekimi güncellemesindeki mini oyunlarla arkadaşlar yarışma yapacağız arkadaşlar. Bu yarışmada ablam ve kuzenim olacak arkadaşlar. Arkadaşlar kazanana benimle beraber diğer videoda altın harcatacağım arkadaşlar. Video geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, buradan kiralık 1000 liraya altın al. Benim almam gerek yok zaten. Ben sadece izlemek amaçlı yarışacağım zaten. 3 deyince başlayalım bence. 1, 2, 3.
1 2 3.
Evet arkadaşlar, vay be, iki yarışmada çok hızlı yarışıyor.
Bir dakika, bir dakika, olmadı benimki.
Önden Allah.
Tam tekrar başlasana tamam.
Arkadaşlar kuzenim düştü. Bir daha başlasın.
Hayır, tekrar başlasana.
Evet.
Zaten şey süreye bağlı olduğu için sonunda olmasına gerek yok.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet. <laughs> Öyle diyor ama neyse arkadaşlar, video için bakın 1000 liramızı, hatta 2000 liramızı, hatta şu an 3000 TL gitmiş video bir daha çok uğraşmadık arkadaşlar.
3000 TL.
Bir sıkıntı oldu da.
Evet arkadaşlar, şu an ablam iyi geç. Ablam direkt geçti arkadaşlar admin motosikletiyle. O yüzden ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Arkadaşlar gene düşemedim.
1000 lira demiyor mu gitti?
Bir daha harcayacağım.
Gitme artık. Arkadaşlar 4000 lirası gitti bu çocuğun, ne yapalım?
Bakmayın. Hatırlatmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kuzenim yarışıyor şu an arkadaşlar. Ablam yarıştı. Şu an bakayım. Ablamın
Arkadaşlar bakın bakın, lava bebek sesi niye şişko? Çünkü lava bebekler şişko.
Salih yarışmış ki.
Arkadaşlar şeyler şişko olduğu için, lava bebekler de şişko olduğu için, lava bebekler de PKX'e geldiği için şişko oldu.
Merve abla. Merve abla Salih yarışmış ki. 34 saniye yapmış.
Hayır, o eski o.
Evet.
Şimdi yenisini yapacak.
Evet arkadaşlar, şu an o bitişlerin orada duruyor.
Ne başlıyorsun ya?
30 saniye yaptım arkadaşlar.
Bakacağız.
Yalan söyle.
Bakalım. Arkadaşlar 30 saniye yapmış.
Ya niye bu kadar iyi yapıyorsun anasını?
Şimdi arkadaşlar 1-0.
Arkadaşlar 1-0, şimdi şuraya gidiyoruz.
Tebrik ederim bu arada arkadaşlar. Şöyle tebrikler yazayım.
Salih de orada yarışıyor arkadaşlar. Şuna bakalım.
Tebrik ederim Salih.
Hadi
Tebrikler yazayım.
Oraya değil, şuraya.
Salih yazdım yanlış.
Hayır oraya değil.
Robot arkadaşlar.
Dur, tebrikler yazacağım.
Ya sen tebrik işte.
Tebrikler.
Sağ olun.
Söyle buradan ne olacak?
Tebrikler. Şimdi arkadaşlar hangi yarışma?
Arkadaşlar buraya yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz.
Arkadaşlar ben orada
Hayır arkadaşlar, görüyorsunuz.
Uçan arkalardan.
Görüyorsunuz 30 saniye yapan bir pro.
ben vallahi
Arkadaşlar 30 saniye yapmış yani.
Evet arkadaşlar, şöyle izliyorum.
Bizde misiniz be?
Salih burada arkadaşlar.
Ali Pro arkadaşlar.
nerede
Ali Pro arkadaşlar, sen bana pro demiyorsun. Salih'e mi diyorsun?
Arkadaşlar ablam da burada.
Meryem Pro desene bana da.
<laughs> Meryem Pro.
Evet arkadaşlar çok proyum. Bakın bakın.
2 dakika çıkma.
Bu arada ben sıfır yaptığıma bakmayın, şu an bilek de almıyorum.
Bekle böyle kendini geçiyor.
Hatta çıkayım bu yarıştan direkt şöyle.
Çıkma. Niye çıkıyorsun? Bizi izleyeceksin sen.
Bekleyeyim. Burada bekleyelim ya.
Bekleme.
Şuradan.
Beklemiyoruz.
Arkadaşlar bu diğer yarışın o hata oldu arkadaşlar videoda. Şimdi yeni baştan yapıyoruz. Bu diğer yarışın. Arkadaşlar sizce kim kazanacak arkadaşlar? Videoyu 2 dakikalığına durdurup tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Şu an kuzenim 1, ablam 0 arkadaşlar. Bakalım.
Ben sıfır.
Yani 0 kere şu an kazandım. Ve arkadaşlar bastırım olsa olanlar 18 18. Senin arkadaşlar diğer sene kırmızıyı tutmuştum. Bu sene maviyi tuttum. Diğer sene de yüksek ihtimalle kırmızıyı yine tutacağım.
Arkadaşlar hile yapıyoruz ya. Kosma kostümle.
Ne alakası var? Zaten normal verilen kostümle yapıyorum yani.
Ben yürüme kostümüyle gidiyorum. Yürüme.
Evet yazıyor an.
Bitti arkadaşlar benim.
Evet arkadaşlar ablamınki bakalım.
Bakayım nasıl yapmışım.
Kaç puan yapmış? Kaç puan yaptın?
Anne ben oynayamıyorum.
Sanki sen kaybettin. Bakalım kim kazanmış ki.
Kaç?
Belki sen kazanmışsındır yani.
Adam 401 yaptı diyor, ben kazandım.
<laughs>
Bakayım. Arkadaşlar 406 yapmışım. Biraz az ama olsun.
406 arkadaşlar.
Oo!
Bu eskisi. 406 sen kaç yaptın?
Bu yenisi şimdi. Bak bu yenisi 406.
176 yapmış zaten.
Ben 4.
Arkadaşlar şu an 1-1 oldu arkadaşlar. Son yarış arkadaşlar, zirveye ulaş. Bu yarışta kim kazanırsa sıfır yer çekimi yarışmasının birincisi olacak arkadaşlar.
Bak.
Bu arada bu videonun ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya bol bol like atın arkadaşlar. Şimdi hemen buraya girelim arkadaşlar. Ve final roundda kimin kazandığına bakalım. 1-1 şu an. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar artık burada zirveye ulaştı. Bu işleri veriyor hangi takım tutar. Yani o işleri veriyor. Evet arkadaşlar şimdi bakalım.
Ben yok mu senin? Oo, çok güzel. Arkadaşlar burada bir tane biz taşınıyoruz. Artık bak olmuş neden bilmiyorum.
Sizde de böyleyse
Yüzümüzü.
Like
Herkes de böyle artık.
şaka şaka.
Şöyle bakayım sizin için.
Ben girdim, herkes de böyle bilmiyorum değil mi böyle?
Evet.
arkadaşlar yoksa benim kanatlarıma işe
Arkadaşlar bu arada ben özel açmadığı için
Arkadaşlar burada ben de sandalye yavaş yapayım. Evet şöyle.
O zaman niye çıkıyorsun?
Arkadaşlar sadece şu an en önde.
En önde ben.
Evet çok iyi gidiyorlar arkadaşlar. Oo çok güzel. Final round'da kim kazanacak acaba?
Final mıydı?
Kazanacak. Evet.
Ay düşüyorum, Allah'ım üstüne düştüm.
Meryem öne geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar düşürdüm arkadaşlar ya.
Hayır benim ne
İnşallah düşmem, inşallah düşmem.
Bakın arkadaşlar.
Evet, temizim.
Evet inşallah birinci düşeyim.
İnşallah düşmem. Aa düşüyorum, düşüyorum.
Şöyle gideyim. O Salih ya.
Uhu Salih
Ya.
Aa, Salih düştü.
düştü.
Düşmüş arkadaşlar.
Ya ben burayı bitiremiyorum ya.
Ha bir şey yok, başla. Hayır çıkma.
Hayır.
Arkadaşlar Almida tekrar oynayacak.
Hayır arkadaşlar ben
Tekrar oynayacak.
Yok tekrar oynamak zorunda falan değil. Hatta ablam kazandı arkadaşlar. Şöyle ben de atlayayım. Ablam kazandı arkadaşlar.
Tamam.
Zaten o en
Evet.
yok terbiyesizlik.
öndeydi. Evet arkadaşlar, bu yarışı ablam kazandı. Hatta arkadaşlar burada şey ekleyeyim mi?
Hayır ya.
Crazy Run'la Crazy falan ekleyeyim mi?
Hayır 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 hayır. Daha fazla oynamak istemiyorum.
Ekleyelim ya.
Ya ben gel sen.
Ekleyek ekleyek.
Video 6 dakika olmuş, çok az.
Zaten paramız yapmaz zaten daha 10 dakika 7 dakika ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Crazy Run'da Crazy Fun oynayacağız.
Arkadaşlar uzun video asla oynayacağız.
Evet arkadaşlar, zaten çok uzun olmadı şu ana kadar. 6 dakika. Şimdi Crazy Run oynayalım.
Ha gene bu geldi.
<laughs> Bakacağız. Arkadaşlar burada Crazy Fun'da ben tek başıma yarışmış yapacağım.
Arkadaşlar böyledir.
Ama hiç hesabımı vurmayacağım.
Arkadaşlar böyle yapıyorsun, sonra böyle yapıyorsun, sonra böyle yapıyorsun.
Tek onları izlemek amaçlı yapacağım arkadaşlar.
Ama bunu hızlı yapıyorsun. Bir kesin. Jump
Bu arada arkadaşlar bunun çantası var ve ben daha alamadım yani kırmızı biletinden.
oraya da seç.
Şöyle bakın 25. bölümde ben daha 13'üm.
Öyle değil.
O yüzden daha gelmedi bana arkadaşlar.
Öyle seç. Ben yapmayı öğrendim. Ama elimi kapatıp öğrendim sadece. Yaptım öğrendim.
Nasıl ne dedi?
Şöyle şöyle şöyle. Ha şöyle şöyle şöyle.
Boğazımda kaldı.
Şöyle şöyle.
Ama sen çok yavaş yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, şu şekilde çok iyi gidiyorlar. Allah'ım.
Çok iyi gidiyorlar. Daha yeni başladık, çok iyi gidiyorlar diyor. Nasıl bir spikersin?
Çok hızlı gidiyor yani anlamında.
Nasıl bir şeysin sen ya?
Çok hızlı gidiyor anlamında.
Geçeceksin.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız ya? <laughs> Kim kazanıyor belli değil yarıştan.
Hatta o en son tabloda gözük.
Bu arada 2-1 arkadaşlar, ablam 2, kuzenim 1.
Allah düşmüş.
Bu arada kuzenimle video gelmesini istiyorsanız da bol bol like atın arkadaşlar.
Her şeyde like atın arkadaşlar.
Abone de olun.
Sadece
Allah. Ve kazanan kim arkadaşlar bu son şey yeri?
bu arada Betül kazanırsa yani hiçbir şey söylemiyorum. <laughs>
Evet, zaten ben bilerekten yavaş giriyorum böyle, çok da hızlı yapmıyorum arkadaşlar.
Evet.
İzlemek amaçlı şöyle.
Oo.
Gene bu kazandı.
Aa arkadaşlar.
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Ablam kazandı yine.
Arkadaşlar prolar kendini burada belli ediyor zaten.
Tebrik ederim. 3-1 olduk.
Evet bakın hareketime bakın. Betül hareketime bile bakmıyorsun, hemen kaçma.
Ve Freezy Fun oynayalım. <laughs> Freezy Fun oynayacağız arkadaşlar son olarak. Ben mavi takımı seçeyim. Siz ikiniz kırmızıyı seçin. Ya da ben kırmızıyı seçeyim. Siz ikiniz mavi.
Arkadaşlar ikimiz mavi seçeceğiz. Betül kırmızı seçecek ama hiç vurmayacaksın.
Evet, vurmayacağım ben sana arkadaşlar.
En çok zaten vuran en sonda gözüküyor.
Bakalım en çok vuran kim olacak arkadaşlar.
Aynen.
Hangi rengi seçecek?
Mavi. Betül kırmızı, evet. Mavi seç.
Biz neyi seçeceğiz?
Mavi.
Mavi.
Ben kırmızıyı seçeceğim.
Evet mavi.
Mavi.
Evet arkadaşlar, hangi Şey alayım sizce.
Hadi bak kırmızıya basma.
1 mi 2 mi 3 mü 4 mü 5 mi?
Ya kırmızıyı seçecekti.
Kuzenime sorayım.
Ya kırmızıyı seçmiştim.
Bir şey olmaz ya.
Tamam neyse.
Kapışma olur.
Zaten bakınca
Salih 1 ile 5 arası bir sayı söylesene.
ne dedi? Mor.
1, 2, 3, 4. Mor. Tamam. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Yanlışlıkla arkadaşlar kuzenimi bu takıma geçireceğim. Bir şey olmaz.
Zaten ben sana gözüküyor.
Zaten ben vurmuyorum arkadaşlar. Tek izlemek amaçlı.
Ya benden görürsün bana.
Ya vurmayacağım zaten. Vursam bile. Bakın hiç vurmuyorum şu an. Kuzenim vuruyor.
Arkadaşlar ben yapamıyorum.
Eşit. Yapıyorsun.
Çok iyi gidiyor.
Ben yapıyorum.
Ben bir de ablama bakayım, göz atayım.
Senin gözüne ben. Nazar değdirme ha göze.
Neredesin ya?
Yokum ben, görmüyorsun beni.
Arkadaşlar ben cidden hep yeşil.
Çekil lan. Çekil lan benim önümden.
Neredesin?
Benim yüklerimi çalıyor arkadaşlar bu. Hiç
Neredesin?
söylemiyorum ne yapsın.
Bu arada arkadaşlar şu an kuzenim daha önde.
Ne alakası var ya?
Ay daha geride.
<gasps> Ben.
Ya ben oynamıyorum arkadaşlar ya.
Buradaki şeyi almak isteyenler alsın.
Arkadaşlar kaybedince direkt çekiliyor, bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Şurada almak isteyenler alsın.
Çekil önümüzden köylü. Ya ben alamadım.
Bir bakın saçma. Şöyle yürürken, robot oynarken yürürken böyle yürümüşüz.
Bak bug oldu. Mavi şey alamadım, bug oldu.
Bakın arkadaşlar şu an yürümeyi hiç kaldırmıyorum.
Öf niye ortadasın ki? Bu nasıl yeşil robot birinci?
İşte bak.
Ne güzel seçmişsin. Ne yapacağım lan?
Şimdi vurun. Vurun bakalım, vurun vurun vurun.
Hadi
Evet. Ablam burada bu.
Çekil önden ya. Siz yapamıyorum ha.
Tamam abla arkadaşlar, ablam şu full ortayı kaplayacak. Kaplayacak.
Kaplayacağım.
<laughs> Bir de kuzenime bakayım. Bu arada arkadaşlar soru cevap gelsin mi yorumlara yazın.
Ortanın hepsini gelmez.
Gelsin bence.
Gelmez.
Kaç yaşındasın en sevdiğin falan.
Ya bizi kim merak edecek ya?
Belki vardır merak eden.
Hiç kimse takip eden yok.
Mesela gelmedi.
Like atamıyor. Bizi kimse tanımıyor.
Söyle.
Kim bunlar acaba diyor.
Kuzenim vur.
Robot ya.
Ama iyi oynanıyor. 865 iyi.
Evet yani ilk defa rekor kıracağım.
Yo.
Evet.
2000 yaptılar değil mi?
Şaka şaka. Ben de Arkadaşlar 0.
Hatta arkadaşlar hiç vurmadığımın kanıtı. Bakın arkadaşlar.
Ben 1125 yapmışım.
<laughs> Arkadaşlar tebrik ederim ablamı. 4-1 yendi. 4-1 değil mi?
4 olamazsın.
4-1 miydi?
Değil mi lan?
Sen tek şey Geldim ama.
O zaman bitti. İşte öyle bir şey saçma bir şey. 4 bit.
4 bit, tebrik ederim.
4 bit. Ya atma be.
Atma.
Atma be. Sen bir tane kazandın sadece.
Tebrikler. Tebrikler. Vay, tebrikler, kazandın. Arkadaşlar ablam özel paralarımı harcayacağım.
Bütün paranı harcayacağız hadi bakalım.
Hayır, o kadar değil. 20 bin, 30 bin falan.
Bu video değil mi? Bu video değil mi?
Evet, hayır, bu videoda değil.
Ne? Ben bu video için bekliyorum. Ne video lan? Çok mu güzel. Arkadaşlar bu videoyu kapatan hangisini çekiyoruz? Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hemen kapatıyoruz ve çekiyoruz.
Bay bay. Hadi hemen çıkalım.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Çabuk çabuk çabuk.